Merhaba arkadaşlar, ben Fen Bilgisi Öğretmeni Sevgüler Hoca. Ee, bugünkü dersimizde canlılarda üreme, büyüme ve gelişme ünitemizin insanda üreme, büyüme ve gelişme kısmına bakacağız. Öncelikle canlıların e, ortak özellikleri nelerdir? Bunları bir hatırlatmak istiyorum. Örneğin hareket etmek, solunum, beslenme, büyüme ve gelişme, üreme, bunlar canlıların ortak özellikleridir. Yani tüm canlılarda görülür bu özellikler. Şimdi bazı ortak özellikler canlıların yaşamını devam ettirmesi için gereklidir. Ama bazıları canlının yaşamını devam etmesi için gerekli değildir. Bunlar da e, ne olacak? Üreme. Yani üreme canlının yaşamı için değil, neslin devam etmesi için gereklidir. Burası bizim için çok önemli. Ee, sorularda karşımıza çıkabilir. Üreme canlının yaşamı için gerekli midir? Hayır, gerekli değildir. Neden gerekli? Neslin devam etmesi için gerekli. Peki nedir üreme? Canlının kendine benzer yavru bireyler meydana getirmesi olayına üreme denir. Şimdi üreme şekillerine baktığımız zaman iki şekilde üreme var. Eşeyli üreme ve eşeysiz üreme. Eşeyli üreme, eşli üreme. Yani iki tane ata canlıdan oluşur. Dişi ve erkek birey vardır eşeyli üremede. Yani cinsiyet vardır. Eşeyli üremenin temelinde mayoz bölünme olduğu için nedir? Aynı zamanda çeşitlilik vardır. Yani anneden ve babadan gelen özellikler yavru döllere aktarılır ve burada mayoz bölünmeyle gerçekleştiği için çeşitlilik vardır diyoruz. Eşeysiz üremede ise eşsiz üreme, yani eşi yok, tek bir ana canlı var. Ee, eşeysiz üreme çeşitlerini de göreceğiz. Bölünerek, vejetatif, tomurcuklanarak bunlar eşeysiz üreme şekilleridir. Burada e, üreme hücresi olmadan eşeyli üremede üreme hücresi e, görev alır. Fakat eşeysiz üremede üreme hücresi yoktur. Üreme hücresi olmadan meydana gelen üreme şekli eşeysiz üremedir. Bunun temelinde mitoz bölünme olduğu için çeşitlilik yoktur. Ve burada nedir? Dişi erkek gibi cinsiyet de yoktur diyebiliriz. Şimdi insanda üreme, büyüme ve gelişme kısmına baktığımız zaman insanda üreme e, organları neslin devamı için üreme hücrelerini oluşturur. Erkek üreme hücresi spermdir. Bu N kromozomludur.
Dişi üreme hücresi de yumurtadır. Bu da yine N kromozomludur. Peki bunlar nasıl oluşuyor? Üreme ana hücreleri, üreme ana hücrelere mayoz bölünme gerçekleşerek bunu oluşturacak. Peki üreme ana hücrelerine baktığım zaman burada üreme ana hücresi dediğimde e, dişilerdeki ne olacak? Yumurta ana hücresi olacak. Erkeklerdeki de sperm ana hücresi olacak. Eğer ana hücresi derse ne olur? Bu iki N kromozomlu olacak diyoruz. Mayoz bölünme geçirerek üreme hücresi yani sperm ve yumurta hücresi oluşur. Peki yumurta ve sperm hücresinin özellikleri neler? Yine bunların özelliğini bilmemiz gerekiyor. Her ikisi de mayoz bölünme sonucu oluşur. Yani yumurta ana hücresi mayoz bölünme geçirir, yumurta hücresini oluşturur. Sperm ana hücresi mayoz bölünme geçirir, sperm hücresini oluşturur. Peki yumurta hücresi nerede oluşuyor? Yani mayoz bölünme gerçekleşerek yumurtanın oluştuğu neresi? Yumurtalıkta üretilir. Burası bizim için önemli. Üreme hücrelerinin nerede oluştuğunu bilmemiz gerekiyor. Peki sperm hücresi nerede üretilecek? Testislerde üretilir. Mayoz bölünme burada gerçekleşir ve sperm hücresi üretilir. Yumurta hücresi büyüktür ve az sayıda üretilir. Sperm hücresi ise küçüktür ve çok sayıda üretilir. Yumurta hücresi hareketsizken sperm hücresi nedir? Hareketlidir. Kamçısı bulunur. Bu kamçıyla hareketini sağlar. Yumurta hücresi bol sitoplazmalıdır. Sperm hücresi ise nedir? Az sitoplazmalıdır diyebiliriz. Şimdi üreme, e, insanda erkek üreme sisteminin yapı ve görevleri, dişi üreme sisteminin yapı ve görevlerini bilmemiz gerekiyor. E, erkek üreme sisteminde yapıların neler? Penis, testis, salgı bezi ve sperm kanalı. Şimdi burada eğer bana spermlerin vücudun dışına atıldığı organ derse bu nedir? Penistir. Eğer spermlerin üretildiği yer derse, yani mayoz bölünmenin gerçekleştiği yer derse testistir. Spermlerin dedik ki sperm hareket edebiliyor dedik. Rahat hareket etmesi için salgılanan bir sıvı var. Bu sıvı nerede salgılanıyor? Salgı bezi tarafından, yani salgının üretildiği bölüm salgı bezidir. Ve e, spermlerin penise taşınmasını sağlayan kanal da nedir? Sperm kanalıdır. Peki insanda e, dişide üreme sisteminin yapısına baktığımız zaman yumurtalık, yumurta kanalı, döl, e, döl yatağı yani rahim ve vajinadan oluşacak. Şimdi yumurtalıkta yumurtaların üretildiği kısım nedir? Yumurtalıktır. Yani mayoz bölünmenin gerçekleştiği kısım olacak.
Yumurtanın döl yatağına taşındığı ve döllenmenin olduğu. Döllenme nedir? Yumurta ve spermin birleşi e, zigot oluşturması durumudur. Yani yumurta ve spermin birleşmesine döllenme diyoruz. Bu nerede gerçekleşecek? Yumurta kanalında. Burası da çok karşımıza çıkacak. Bebeğin doğuma kadar gelişimini sürdürdüğü yer ise döl yatağıdır. Yani rahimdir. Ve gelişimini tamamlayan bebeğinin anne vücudundan ayrıldığı kısımda vajinadır. Buna da bir diğer adıyla döl yolu diyebiliriz. Döl yatağıyla döl yolunu o yüzden birbirinize karıştırmamak gerekiyor. Peki sağlıklı üreme hücresi oluşumu için nelere dikkat edilmeli? Öncelikli olarak sağlıklı beslenmeye dikkat edilmeli. Tuvaletten önce ve sonra eller yıkanmalı. Üreme organlarının hijyenine dikkat edilmeli. Üreme organlarında görülen normal dışı bir akıntı, koku veya ağrı, şişkinlik olduğu durumda da doktora başvurulması gerekir. Evet, bölümlerini görmüştük. Bunlara baktığımız zaman yine tekrardan bir hatırlayalım. Ee, erkek üreme sisteminde testis, penis, sperm kanalı bulunuyordu ve salgı bezi bulunuyordu. Dişi üreme sisteminde ise yumurtalık, döl yatağı, vajina ve yumurta kanalı bulunur diyebiliriz. Şimdi sonrakinde zigottan bebeğe gelişim evresine baktığımız zaman, şimdi dişi ve erkek, burada dişilerde üreme ana hücresi var dedik. Ne olacak? Yumurta ana hücresi. Erkeklerdeki ise sperm ana hücresi. Burada ana hücreler mayoz bölünme geçirir. iki N kromozomluydular. Mayoz bölünme geçirerek yumurta hücresi N kromozomlu, erkeklerde de sperm hücresi N kromozomlu üreme hücreleri oluşur. Daha sonra bu üreme hücrelerinin, yani yumurta ve spermin birleşmesi olayına ne diyoruz? Döllenme diyoruz. Döllenmiş yumurtaya zigot denir. Döllenme sonucunda zigot oluşur. Daha sonra buradan sonraki evrede artık büyüme ve gelişme e, evresi başlar. Mitoz bölünmeyle devam eder. Zigot e, gelişerek embriyoyu oluşturur. Embriyo geliştirerek fetüsü oluşur. Fetüs de gelişerek bebeği oluşturur. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken ne olacak? Döllenme nedir? Yumurta ve spermin birleşmesine diyoruz dedik. Döllenme nerede gerçekleşir? Burası önemli. Yumurta kanalında gerçekleşir. Döllenmiş yumurtaya ne diyoruz? Zigot diyoruz. Evet, bu dersimizin sonuna geldik çocuklar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.